İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tanıyorsunuz.
Evet.
Ee, Ekrem İmamoğlu. Memnun musunuz?
Memnunum. Ee, çalışma izni verilse Ekrem İmamoğlu'nun elindeki imkanlar çok güzel değerlendirilecek. İstanbul'a getirdiği etkinlikler, yaptığı çalışmalar bence güzel.
İmamoğlu ne yapmış?
Ne ya, ne yapıyor abi, rahat rahat tuvaletlerde bile bedava, bedava hizmet alıyorsun tuvalet.
Hangi hangi tuvaletler bunlar AK Parti'nin zamanında olmuş ya?
Ne mi yaptı?
Olur mu öyle şey ya?
Neyse tartışmayalım. Sen şimdi ya ne yapmasını istiyorsun?
Olur mu tuvalet ya sen bırak İsta, İstanbul'un altı üstü her tarafını bu deldi.
Hırsızlıkları önledi. Ne yapacaktı ki? Hırsızlık oluyordu, önledi.
Nasıl kız? Şimdi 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 ya ne tarih?
Bütün tarikatlara marikatlara akıyor, para akıyordu.
Sen şimdi P K K'ya teslim edecekler memleketi.
Ya P K K değil.
Hiç merak etme. Tabii canım.
Allah ha şeye de teslim, tarikatçılara mı teslim edelim?
Şu anda e, tamam P K K'ya teslim et.
E, e, niye P K K'da bir parti durdu?
Hangi hangi şu an şu hemşerim bağırmana gerek yok ya.
Ne, hangi parti? P K, P K K hangi P K K'dan? H D P'den söyle P K K. Ya tartışmayalım, gerek yok.
Bağırmana gerek yok ya tamam.
Ben anlattım, sen yorum yapma bana.
Bu, bunla, ya sen nesin Rizenli?
Bana yorum yapma sen.
Ya ben buraya diyorum yapıyorum sana yapmıyorum ki ya.
Ha öyle söyle, tamam. Hadi iyi çalışmalar kardeşim.
Allah Allah ya. Aa.
Sen devam et abi.
Ya, ya boşuna konuşuyor. Ne yapmış? Yazmış şimdi billboard mi nedir reklamlara yazmış. Şey yazmış. İstanbul'un işte şeylerine yaptık. E, ne diyorlar? E, tramvaylar mı? Şu ana kadar yaptığı bir proje var mı? Hiçbir proje yok ya. Ha yapsa başım üstüne ya.
Neden yapmıyor sence?
Ben ne bileyim ne yapmıyor. Parasını marasını belediyenin aldığı para beceremiyor. Şeylere dağıtıyor şimdi. Bak şimdi bu şey e, if, iflas etmiş. E, bu, bu şey, halk ekmek şimdi bak benim aldığım bir ekmek vardı yirmi beş kuruştu şimdi elli şey elli kuruş. E, ne bileyim Y T T'yi şey etmeye kalktı, e, satmaya kalktı. Her tarafı yani tüm kurumlar benim akrabalarımdan belediye çalışanlar var. Hep kurumlar zararda. Hepsi zararda. Bakacağız, göreceğiz işte.
Çalıştırmıyor diyorlar.
Neyi çalıştırmıyor? Her, abi her şey kendi elinde abi ya.
Hükümet çalıştırmıyormuş.
Neyi çalıştırmıyor ki? Paranı alıyor musun sen? Sen şimdi paranı almasan buraya çalışır mısın? Paranı alıyorsun maaşını. O da hükümetten ne alıyorsa, devletten ne alıyorsa onu alıyor. Beceremediği için öyle oluyor. Sonra bunun soy ismini biliyor musun sen?
İmamoğlu.
Ne?
İmamoğlu.
Mudafa.
Ne?
Mudafa. Aç bu interneti, bunun soy ismi Mudafa.
Müdafaa ne demek?
E, şimdi sonradan çektiğini şey İmamoğlu yaptığını. Soy ismi bunun Mudafa.
Süper, on numara. on numara. dokuz değil bak, on numara. Evet.
Neden?
Süper insan. İnsan gibi insan.
Bir daha aday olursa oy verirsin ya.
Var yüz elli bin tane.
Hepsi.
Hepsini. Bütün Üsküdar'ı ona verdiririm hatta. Yetkim var. <laughs> Evet. Söyle söyle. Sen, başka? Hadi.
Ekonomiden memnun musun?
Ben bak söyleyeyim, ben konuşarak para kazanıyorum hadi.
Sen konuş abi, niye memnunsun Ekrem İmamoğlu'ndan?
Ee, ekonomisi, düşünceyi, kabiliyeti, genç, yetenek, hırslı. Daha ne? Nasıl sayayım? Yakışıklı.
Karadenizli.
Karadeniz yok, onu söylemiyorum. O toplara girmiyorum. E, domates on yedi lira yirmi lira kilosu hakikaten çok iyi. Ucuz yani, ucuz da. yirmi lira ucuz yani değil mi domates? Rezillik lan. Rezil rezil.
Kim sorumlu?
Bu kadar milletin kalabalığı neydendir? Söyle bakayım, kimse çalışmıyor mu oğlum? Hadi biz emekliyiz, geziyoruz. E gençler, hadi bunlar da talebe diyelim, bunları da kurtaralım. Talebe. E iş yok işte bak, iş yok diye geziyorlar bunlar. Talebelere de neyse. Simitle kanı.
Sorumlusu kim bu durumun?
Sorumlusu belli. AK Parti. Belli. AK Parti biraz değil, kan değişimi olmaması lazım mı yani? Olması lazım kan değişimi değil mi? Olmazsa yirmi sene yeter. İlk sekiz sene iyilerdi. İlk sekiz sene önce ne dedi? Altılıyı kaldıracağım dedi. Kadınların oyunu aldı. Kocaları altılı oynamasın diye. E ne oldu sonra? Kadınlar oy verdi şimdi. Kocaları gene oynuyor altılı. Bira on beş lira. Ne oldu? Kimden para kazanıyor? Kumardan, içkiden, sigaradan. Neyden para kazanıyorlar? Cezalardan, trafik cezalarından. Başka? Ha söyle bakayım, trafik cezalarına polisler hep şey yapmışlar işte. Boyuna ceza. Yan baktın ceza, koltuğun yok ceza, gözün yok ceza. E nasıl para kazanıyor devlet? Bunlardan kazanıyor. Ağır sanayi var mı bir tane?
Sen emekli misin?
O emekliyim yirmi beş senedir.
Geçinebiliyor musun?
Yok canım, nasıl geçineyim? Ben olan geçinme imkanı var mı? Bir tane bira on beş lira, ben on tane içiyorum günde. Sigaram yok Allah'tan. İçkim var ama.
yüz elli lira bir günde biraya veriyorsun.
Yani e, çoğunu devlete veriyorum. Tabii ben çok yardım ben ediyorum yani devlete.
Bira içmek lüks müdür?
Yok, ihtiyaç.
İhtiyaç.
İhtiyaç ama böbreklerin taşını döküyorsun. Doktor daha pahalı. <laughs> Ben kazanarak para kazanıyorum. Bak dikkatini çekerim sizin bak. Bana adres sorduğun zaman parayla soracaksın. Biraz evvel konuştuk. İngiltere'ye gitti benim bir arkadaşım. Bin dolarla üç gün kalmış. Burada turistler bin dolarla bir ay kalıyor. Aramızdaki fark bu. otuz, yirmi yedi gün. Aramızdaki bin doların farkı yirmi yedi gün. İngiltere'de bin dolarla otel, yemek, İstanbul'a dönüyorsun. Burada, oradaki turist bin dolarla burada bir ay kalıyor. Saraydan.
Bu Cumhurbaşkanı Sarayı'nda.
Aksaray'dan.
Yok, o memnun değiliz. O re-, rezil, rezalet.
Oradan bakınca dünya dünya çok güzel.
Po po, mir mir.
Ee,
Şöyle.
Ben Arnavut'um, göçmen Kosovalıyım ben.
alttan bakınca da bombok dünyanın hali. Ee, saraydan bakınca çok güzel gözüküyor.
Evet, bombok, evet. Re-, o saraydan bakmıyor.
Ee,
Uçaklar yük tepelerden bakıyor.
tepelerden bakıyor.
Tabii uçak o saraydan baksa görür.
Çivisi çıktı ya.
Ee,
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmam Ekrem İmamoğlu'ndan memnun değilim.
Neden değilsin?
Dışarıda kalan insanlara yardımcı olmuyor.
Kime?
Dışarıda kalan insanlara yardımcı olmuyor.
Ne yapması gerekiyor?
Onlara bir yer yapması gerekiyor.
Sen dışarıda mı yaşıyorsun?
Ben dışarıda yaşıyorum, evet.
Peki neden dışarıda yaşıyorsun?
Bazı sebeplerden dolayı.
Anlat bize.
Ailevi.
Ailevi sebeplerden.
Onlar söylenmez baba. Nasıl söylensin ki onlar? Ekonomik durum sıfır.
Sıfır.
Sıfır tabii ki.
Ülkede. Bunun sorumlusu kim?
Ülkede. Sorumlusu kimler?
Evet.
İngiltere.
İngiltere.
Tabii ki.
Bizi yönetenler değil yani.
Aynen. İngiltere.
İngiltere sorumlu.
Tabii.
Sadece İngiltere mi sorumlu?
Yok. İki ülke daha var.
Hangileri?
Almanya.
Bunlar yüzünden sen dışarıda yatıyorsun.
Babam, şimdi Cumhurbaşkanım dışarıdan gelen insanları buraya alıyor, onlara bakıyor, onlara maaş bağlıyor. Ben vatan, bu vatanın çocuğuyum. Askerim burada yapmışım on sekiz ay. Sniper'cıyım. Aynı zamanda bana bakmıyor. Yaşım olmuş elli beş. Dışarıda kalıyorum ben, bana bakmıyor. Nasıl olacak bu iş? Nasıl olur sence?
Bizi yönetenlere söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanım. Eğer beni görüyorsan, beni dinliyorsan, sen namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun ve Kur'an okuyorsun. Kur'an aşkına, Allah aşkına dışarıda kalan garibanlara yardımcı ol. Öyle çok insan var ki burada. Dışarıda kalan, garip. Ben Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin Kuddise Sırruhu'nun yemeklerini yiyorum. Allah ondan razı olsun. Öyle güzel bir, bir hayır yapmış ki, öyle harika bir hayır yapmış ki. Vallahi var ya o hayrı <laughs> la ilahe illallah diyeyim ben. Ne diyeyim başka? Başka söylemiyorum ki.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'cıyım. Bahar gelecek dedi, Bahar gelmedi abi.
Kim Bahar gelecek dedi?
Ekrem İmamoğlu.
Neden gelmedi Bahar?
Ekrem İmamoğlu şeyli değil mi abi? Neyli? C H P değil mi? Ee, bilmiyorum ki abi. Gelmedi işte. Ben AK Particiyim. Allah'ın izniyle kazanacağız abi.
Siyasetçilerin hiçbirinden memnun değilim açıkçası. Pek fazla da takip etmiyorum ama şu an gördüğüm kadarıyla bir rekabet var. Birileri icraat yapmak istiyor, birileri de onun önünü kesmek istiyor. Bu yani.
Kim kimin önünü kesiyor sence?
Şimdi iktidarla muhalefet arasında bir savaş var. İktidar diyor kaptırdığım belediyelere diyor iş yaptırmayın. Ee, e, muhalefette aldığı belediyelerde iş yapmak istiyor. O onun önünü kesiyor, onun önünü kesiyor. Herkes birbirinin ayağına çelme çakıyor yani.
Ne olur sence bu işin sonu?
Vallahi olan halka oluyor ama e, sonunda halk hakkını verecek diye inanıyorum.
Hiç memnun değilim.
Neden?
Memnun değilim. Daha gelir gelmez işçileri dışarıya attı. Otobüs kartlarını değiştirmeye çalıştı. Hiç memnun değilim.
Beceremedi ya.
Beceremedi.
Oy vermiş miydiniz?
Hiç vermedim.
Hiç vermedim. Siz kime oy verdiniz? Söylemek istemiyorsan.
Ben hangi, evet hangisi AK Parti'ye verdim.
Öyle mi?
Evet.
Neden AK Parti'ye verdin?
Ben AK Parti'nin çalışmasından memnunum. AK Parti geldi geleli. Tıkandım. Ya hastaneler nasıldı? Eskiden biz hastanelere gidemezdik oğlum. E, üç kişi giderdik. Annem ilaç kuyruğunda, biri vezne kuyruğunda, biri doktor için. Onlar kalktı. İstediğimiz yerden ilacımızı alıyoruz. Bir tane havaalanımız vardı.
O, uçağa binmek şeydi yani böyle. Şimdi lüks oldu. Uçağa binmek şimdi şey oldu. Herkes uçağa binebiliyor. Yani ben memnunum. Allah razı olsun Recep Tayyip Erdoğan'dan.
Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomi biraz pahalılık var. Onu inkar etmiyoruz. Düzelecek inşallah. Hele bunu fırsat bulup daha çok zam yaptılar her şeyi. Hele de büyük marketler. Allah fırsat vermesin diyorum. Bizi yıkamadılar, yıkamayacaklar.
Hayır, memnun değilim ben.
Neden?
Çünkü bir şey kattığını görmüyorum ama şöyle de bir durum olabilir. Ee, hani diyor ya AK Parti e, bana yeteri kadar imkan vermiyor. Bazı yapmak istediklerimi yapamıyorum. Ama bu bu tarafı değil, benim ilgilendiğim tarafı şu tarafı. Ee, seçimlere girerken her şeyi yapabileceğinden bahsetti. Çok İstanbul'u geliştirebileceğinden bahsetti. Açıkçası ben az önce otobüste geldim. Ee, internet yoktu, Wi-Fi yoktu. Daha öncesinde vardı. Mesela bu e, buna kim karışmış olabilir ki? Yani bu e, çok basit bir şey. Onun dışında da geliştirebildiği hiçbir şey görmüyorum. Hani İstanbul'a kattığı bir değer görmüyorum. Dolayısıyla ben kendisinin hani bir şey kattığını görmedim. Ee, var olan bir şeyin eksilip eksilmediğini de zaman gösterecek. Hani genel olarak İstanbul'a değer katıp katmadığını gün sonunda göreceğiz. Şu an bir şey göremiyoruz tabii.
Peki aday olursa bir daha oy verir misiniz?
Ben bu sefer de vermemiştim. Bundan sonra da vermeyi planlamıyorum ona.
Musun abi?
Memnunum.
Neden?
Hizmetinden dolayı memnunum.
Seviyorsun yani.
Evet.
Ee, peki bir daha aday olursa oy verir misin?
Tabii ki.
Ülkenin durumu sence nasıl?
Ülke bitti ya. Ülkenin düzeleceği yok. Çok zor da.
Sorumlusu kim sence?
Sorumlusu Cumhurbaşkanı. Evet.
Yönetim sorumlu yani.
Yönetim evet. Yönetimin elinde de o var da başka hiç kimsenin sözü geçmiyor ki. Sade odur. O ne derse o. Diktatörlük var ya memlekette. Zor yani, memleket zor.
Ya ben memnun muyum? Memnun değilim açıkçası. Çünkü değişen bir şey yok.
Neden?
Her şey yine zam geliyor. Çünkü başa kim gelirse gelsin yine bu ülkenin durumu değişmiyor. Değişmez de.
Neden değişmez?
Çünkü ya baştakilerin tek amacı ülkeyi yönetmek değil, ülkeyi şey yapmak. Yani kendi çıkarları için çalışıyorlar.
Peşkeş çekiyorlar yani. Peki Ekrem İmamoğlu'na oy verdin mi sen?
Ben oy vermedim. Ee, oy, bu sene oy kullanacağım. Yani işte iki bin yirmi üçte oy kullanacağım. Şu anda oy kullanmayı da düşünmüyorum hiçbirine.
Düşünmüyorsun. Ekonomiyi nasıl görüyorsun sence ülkenin durumunu on sekiz yaşında bir genç olarak?
Ya ekonomi şöyle bir şey şimdi. Kimine göre, neyine göre. Benim ekonomim güzel. Ekonomim yok diyene de inanmıyorum açıkçası ben. Hani çalışan insan her şeyi yapabilir bence. Biz çalışıyoruz sonuçta arkadaşımla. Allah şükür olsun da geçiniyoruz.
Memnunum ben.
Neden memnunsun?
Şu anda bence gayet her şey güzel. Metro falan yapılıyor işte. Gayet de güzel bir çalışması var. Ben seviyorum. Oyumu da zaten İmamoğlu'na verdim. Ekonomiye gelirsek ekonomi çok berbat. Yani ilk fırsatta direkt Türkiye'den gideceğim. Ben bunu zaten baştan da diyorum bizim aileme. Çünkü niye? Ekmek olmuş iki buçuk lira. Benim üç tane ekmek alıyorum, yedi buçuk, dört tane alıyorum. on milyon çok yazık. Bu ülkede daha yaşanmaz, bitti olay.
Yok, memnun değilim.
Neden değilsin?
Ya burada e, bildiğim kadarıyla buranın mil- e, şeyi bakanı falan değil mi?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Tamam, Büyükşehir Belediye Başkanı. Burada yani halkı aç, susuzdur. Ee, dışarılarda yatıp kalkıyor. İş, işleri yok. Eve ekmek götüremiyor. Böyle bir bakanı kim seversin ki?
Bakan değil, belediye başkanı.
Ama belediye başkanı fark etmiyor.
Ee, bu durumdan Ekrem İmamoğlu mu suçlu sence?
Ekrem İmamoğlu da suçlu, Erdoğan da suçlu.
İkisi de suçlu.
Aynen, ikisini de sevmiyorum. Mesela e, Berat Albayrak yüz yirmi sekiz milyon dolar aldığında dolar e, üç T L miydi, dört T L o civarlardaydı. Şu an dolar on, on milyon olmuş, on T L olmuş yani. E, yani şu an e, Berat Albayrak toplam üç yüz, üç yüz küsuratlı bir milyon dolarlık servete sahip. Yani Berat Albayrak nerede? Bu dolarlar nerede? Erdoğan niye bunun peşine düşmüyor? Madem hani Fethullah, Fethullah Güler diyor, Fethullah Güler diyor. Ama hiçbir zaman da Berat Albayrak nerede diye sormuyor. Mesela örneğin H D P'den bir milletvekili yurt dışına gitse her gün haberlerde onu söyletirler. Der bu adam nerede? Yurt dışına gitmiş falan filan. Ama Berat Albayrak onun damadı olduğu için hiçbir zaman söylemiyor. Hiç gündemde görmüyoruz onu. Ama neden?
Doğru.
Niye göremiyoruz?
Doğru.
Onun damadı olduğu için mi? Şahsen ben örneğin şimdi elli bin T L banka bir borcum olsun. Ben her yerde ararlar. Ki burada halkı dışarılarda yatıyor kışın. Yağmurun altında yatıyor. Bir sürü halkı da işsiz. Evine ekmek götüremiyor. Yani böyle bakan ne için, yani kim ne için sevsin ki?
Sen ülkenin ekonomik durumundan memnun değilsin yani.
Aynen.
Bu seni etkiliyor mu?
Etkiliyor. Niye etkilemiyor ki? Ben tütün içiyorum şu an.
Neden tütün içiyorsun?
Para yok.
Paket alamıyorsun.
Aynen, alamıyorum. Bir paket her gün zam geliyor her şeye.
Peki ne olacak böyle giderse? Ne yapmak gerekiyor?
Ne yapmak gerekiyor? Hepimiz yurt dışına gideceğiz. Başka çaremiz yok.
Yani ülkeyi kurtaramaz mıyız?
Kurtaramayız abi. AK Parti başta olduğu sürece kurtaramayız.
Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorum.
Peki e, bizi yönetenlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya bizi artık yönetmeyi bıraksınlar abi. Biz kendi kendimizi yönetiriz. Yani <laughs> derhal AK Parti'nin ortadan kalkmasını istiyoruz.
Valla ben burada yaşamıyorum. Gençlere sormak lazım ama Almanya'daki durum iyi yani. Allah'a şükürler olsun.
Peki Avrupa batıyor diyorlar. Ne diyorsunuz?
Doğru değil, batmıyor. Aynı durumda.
Avrupa'dan e, Türkiye'ye geldiğinizde e, buradaki döviz farkından dolayı rahat yaşıyorsunuz.
Ya ben istemezdim tabii ki bu kadar yüksek olduğunu ama maalesef ki öyle.
Valla ben şahsen memnunum yani.
Neden memnunsun abi? Neyini beğendin?
Ya mesela e, e, ihalelerin falan açık bir şekilde yapılmasını, ondan sonra e, Mesela Kurbağalı Dereyi tertemiz yaptı. Ondan sonra söyleyeyim mesela bizim, ben küçük çekmecede oturuyorum. Kanarya Mahallesi'nde. Bizim caddelerde bir tane sokak lambası bile yoktu yani. Kaldırım taşları yoktu. Onları da yaptı. Tertemiz yaptı. Asfaltladı bütün caddeleri. Ya bir de açık sözlü yani. Dürüst yani. Her şeyi aleni yapıyor ya. Ya
Bir daha aday olsa oy verir misin?
bir daha da olsa bir daha veririm. Neden veririm? Bir ikincisi bir de şu, şöyle bir şey var. Şimdi biz yani halk her şeyi görüyor gözüyle. Neyi görüyor biliyor musun? Engellendiğini görüyor yani. Ya şurada bir bir pandemiden dolayı bir yardım toplamak istedi. Ne yaptı? Bütün I B A N'larına, bütün her şeyine el koydular. Bloke ettiler. Böyle bir şey hakları yok ki. Yani sen halka yardım etmek isteyen insanı nasıl engelleyebilirsin? E biz bunları da görüyoruz tabii ki. E bunları gördüğümüzden dolayı bak seçimde ne yaptı? Aksine gittiler. Kaza adama yani oylarını çalmaya çalıştılar. Adam dedi ki ben hakkımı yedirmem dedi. Yedirmedi. Delikanlı gibi oyların arkasında durdu ve gerçeği ortaya çıkardı yani. Yani bu şekilde de yine görüyoruz bak her şeyi her tarafta engellendiğini görüyoruz yani. Bak bu taksi olayı mesela. Gerçekten taksilere bakıyoruz mesela. Ya ben geçen gün eşimle beraber yağmurdayız. Yemin ediyorum sana taksi durmadı ya. Durmadı. Dur diyorum, boş gidiyorsun ya. Durmadı. Ya şimdi bir taksi mesela yapmak istiyor. beş bin tane. E maaş da verecek. Güzel maaş da verecek. E ne yapıyorlar? Engelliyorlar. E ondan engelliyorlar yani. Yap, yapılmaması için engelliyorlar. Hizmeti engelliyorlar ya. Ya hizmet engellenir mi? Adam yapmak istiyor. E bu kreşleri falan da görüyoruz mesela. Çoğu yerde kreş yaptı. Ondan sonra e, bedava altı, altı yaşına kadar mıydı süt?
Evet.
altı yaşına kadar süt dağıtacağım dedi. Dağıttı herkese sütleri. Yani sokakta yatanlara yardım ediyor. Alıyor, belediyede himaye ediyor. Ya ben memnunum şahsen, bir daha olsun bir daha veririm yani.
Yani yardımı yardımı şu an bütün herkese e, verilmiş durumda.
Ha bir de şöyle bir şey bak.
Herkes memnun.
Şimdi bazıları diyor ki mesela yardımlarımız kesildi. Niye kesildi? Ya senin evin var. Senin araban var. Senin iş yerin var. Yani utanmıyor musun belediyeden gidip yardım alıyorsun yani? Kesilecek tabii ki. Ya ben şahsen utanırım ya. Benim evim varken ben gidip yani başka bir fakir komşum varken ben yardım istemeye utanırım yani.
Önceden Ekrem İmamoğlu başımızda yokken bütün yardımlar Suriyeli, Suriyeli halkına veriliyordu. Ama Ekrem İmamoğlu geldikten sonra kendi vatandaşını da gördü. Kendi vatandaşına gerçekten ihtiyaç sahibine sudan olsun, sütten olsun, ekmekten olsun, erzaktan olsun her şeyini veriyor adam. Helal olsun ona. Ben zaten ona vermiştim. Gene olursa gene ona veririm.
No comment.
Cevap yok.
Memnun değilim yani. Neyine memnun olayım ki? Ne değişti? Ne değişti yani?
Abi ben memnun değilim. Şimdi diyeceksin ki neden? Abi İmamoğlu başımıza geldiğinden beri Akbil üç lirayken dört lira oldu. Öğrenciler de öğrencilere de günah abi. Biz, ben öğrenci değilim, ben okulu bıraktım. Öğrenci olsam abi çalışamam. Benim karnımı kim doyuracak abi? Allah'a şükür olsun annem babam var başımızda ama kirada oturuyoruz abi bir zamana kadar, nereye kadar? Ben çalışmazsam, destekte bulunmazsam bana İmamoğlu mu verecek para?
Sen kaç yaşındasın?
Ben on yedi yaşındayım.
Neden on yedi yaşında çalışmak zorundasın?
Abi çalışmak zorundayım, geçinemiyoruz. Dolar olmuş on lira abi. Gidiyorum bakkala bir çikolata alıyorum, bir paket sigara alıyorsun. Parlament olmuş yirmi lira. yirmi lira abi ya, düşünebiliyor musun? Kola, bir iki buçuk litrelik kola olmuş on lira abi ya. Eskiden beş liraya oluyordu, şimdi on lira.
Sence bu fiyat artışlarının sorumlusu kim?
Ne abi, ekonomi bakanına da yansıyor abi. Biraz da İmamoğlu, Tayyip'e de yansıyor abi biraz. Hani burada açık ve net dile getirmek istemiyorum ama abi herkes ne demek istediğimi anlıyor zaten benim.
Memnunum bu koşullarda hükümetin desteği olmadığı, olmadığı halde gene de memnunum yani. Birazcık bazı e, olumsuzlukların şeyini ben siyasi olarak bağlıyorum. E, bugün e, İstanbul Belediyesi'ne yapılan yardımlarını daha önceki hükümetin yaptığı yardım arasında çok fark var.
Peki tekrar aday olursa oy verir misiniz?
E, şu anda siyasi olarak düşüncem olarak, şey olarak, siyasi olarak hizmet yönünden değil de siyasi olarak hizmet veririm.
Peki hükümetin çalıştırmadığı söyleniyor.
E, doğru.
Neden çalıştırmıyorlar?
Bakın, e, çünkü Türkiye'nin siyasi tarihine bakacak olursanız e, belediyelerle e, iktidar şeyine aynı parti olduğu zaman kendi belediyesini des- destekliyor. Yani ben bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin şeyinde olsun, şudur olsun, şimdiye kadar altmış yaşımda kadar ben bunu gördüm. Her zaman ben e, iktidar kimdeyse o belediyeye ona oy vermişim. Hizmet gelsin açısından, ama yanlış bir şey. Yanlış bir şey. Mesela iktidardaki kişi ben bu halka hizmet için geldim diyorsa her türlü koşulda yardım etmesi lazım. Ama Türkiye'de o değil, o değil maalesef o değil. En basiti metroların isimlerini değiştirdiler değil mi? Çünkü biz yaptık diye ona şey yapıyorlar. Bu da bir örneğidir yani.
Hiç tanımıyorum yabancı olduğum için.
Ekrem İmamoğlu.
Ha, İkrem. Yani tanımıyorum. Sadece gördüm Instagram'da falan.
Peki İstanbul'u beğendiniz mi? Yeni gelmişsiniz.
Evet.
Belediye olarak beğendiniz mi?
Onu bir şey diyemem.
Bence memnunuz.
Neden?
Nedeni çalışıyor. En azından e, güzel konuştuğu için memnunuz. Kibar, beyefendi. O yüzden memnunum. Ülkenin durumu berbat.
Böyle de devam edecek. Kimse de kurtaramayacak. Bana öyle geliyor.
Sorumlusu kim sence?
Bence sorumlusu belli. Kim olduğu belli. Bir daha bizden oy alamayacak bir insan.
Memnunum.
Neden?
Çünkü çok iyi çalışıyor. Demokrat. Ondan çok memnunum.
Bir daha aday olursa oy verir misiniz?
Bir daha aday olursa bir daha veririm.
Memnunum kısmen. Yani bir beşer olarak illaki eksikleri vardır ama fena değil, iyi yani bence.
Peki bir daha aday olursa oy verir misiniz?
Veririm. Evet.
Ülkenin ekonomik durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomik durumda düşünecek bir şey yok yani şu anda her şey ortada zaten. Hani çok iyi bir ekonomi var mı desek yok açıkçası. İnsanlar doğal, yani şu an biz de onu konuşuyorduk aslında. Bunca insan işsiz mi acaba, geziyor öyle. Ee, yani çevreye bakmak yeterli zaten çok.
İmamoğlu'nu da göremedik ki. İki buçuk senedir yok yani.
Ne yapıyor peki?
Abi geziyor, dolaşıyor yani. Yani göründüğü gibi milletin oy verdiği gibi değil yani. Hani şimdi sen siyaset konuşuyorsun. Mesela Mansur Yavaş sorsam bana cevap verme. Çünkü Ankara'da yaşamıyorum. Bilemiyorum yani. Kötü desem adamı belki çalışıyor, yanlış yaparım. İki buçuk sene yok. Şu anda ee, Güneydoğu'da. Geçen Karadeniz'de. Büyükşehir'de ben emekliyim. Soruyorum arkadaşlar, hafta bir geliyormuş yani. Veya on beş günde bir. Gerçekten iki buçuk senedir de yaptığı hiçbir şey yok. Yani şöyle çivi dahi çaktığını hatırlamıyorum. Aç, açtığı metrolarda daha evvel yapılan, vagonları denenen, bekletilen yatırımlardır yani. Halk ekmek zamlandı. Arabaların hali, durum öylesine işler acısı. Yani millet umduğu gibi Tayyip Erdoğan çıkmadı yani. Hani Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığını görüyorsun. Ondan bu şey geldi yani. Zamanında başarılı olduğundan Cumhurbaşkanlığına kadar geldi. Bir de İmamoğlu işte Cumhurbaşkanı adayı olmuyor. Ya burada bir şey göremedik ki. Önce burada kendini gösterecek ki ondan sonra aday çıkar, bir şeyler olur yani. Ya başarısız.
Peki hükümet çalıştırmıyor diyorlar.
Şimdi millet e, diyenle e, Fenerbahçe, Galatasaray, Aleyna Tilki, Tarkan izledikleri kadar şu sosyal medyayı, haberler izleseler akşamları bunlar böyle demezler. Tam çoğunluk Cumhur İttifakı'nda meclis bakımından da e, dokuz yüz seksen önergenin sadece yirmisini reddetmişler. Bak sayıyla dahi biliyorum yani. Alakası yok. Şu sanatçılara, yalaka sanatçılara şu bayramda sekiz trilyon lira para dağıtıldı. Ya senin benim param bak. Siz bile neyle kazanıyorsun? Ben YouTube'dan ya. Az para kalıyor da ondan geçiniyorsunuz. sekiz trilyon üç yüz milyar lira yalaka sanatçılara para dağıttılar. En çok da parayı alan da Seval Sam. Ne varsa bunda yani. Geç, iki sene evvel Sultanahmet'te, sonra Kocaeli'ye gitti. Orada şey etti. Athena, ha, yalaka sanatçı, onlara para dağıtılıyor ya. Gelir büyük şehrin çoktur. Ben büyük şehrin şeyin. En çok gelir İSKİ'dir. İSKİ'dir. İkinci reklamdır. Üçüncü şeydir. Ee, Birinci bir şey. Ama şu an eski dahi zararda yani. Kredi kullanıyor.
Memnun değilsiniz yani.
Kadıköy Belediyesi'ne emekliyim ben.
Öyle mi?
Vallahi bak yani durum iyi değil yani. Umduğum gibi çıkmadı. Düzelir belki yani. Bilmiyorum, zannetmiyorum ya. Ya bir, bir iş seveceksin. Mesleği işini sevmedin vallahi olmaz. Hangi parti olursa. Aslında var ben şunu istiyorum bak. Belediye yerel seçimlerde var. Şey ablemi kaldıracaksın. Süper olur. Muhtarlık gibi yani. Mesela çalışan biri var ya. Mesela bu e, AK Parti neden kaybetti biliyor musun? İşte Erdoğan'ı istemiyoruz. Şey işte ya yatırımını şikayet eden yoğurdum bak belediye farkındaysan yani. Hiç onu tartışılan yok. Erdoğan gitsin de kim olursa olsun. Yani te, affedersin tecavüz coşkunu koyacaksınız. Film verdi İstanbul'dan Tayyip Erdoğan'ın karşısına yine kazanır yani. Cumhurbaşkanı adayı Nuri Alço'yu koyacaksın. Millet İttifakı, İttifakı yine aynı aynı kişiyi yine oy verirler yani. Ha, o gitsin de kim olursa gelsin yani. İşte yerel seçimde ablemi kaldıracaksın kardeşim. Kesinlikle yani. Hizmet kim ediyorsa ona vereceksin yani.
Yani memnunum desem yalan olur. Değil, değilim desem de yalan olur. Yani çünkü buraya gelirken dedikleri şeyin tam yapmadı yani.
Vaatleri tut.
Aynen. Yani daha iyi şeyler beklerdim ondan.
Ne peki eksik kaldı sence?
Mesela ben, biz buraya Beykoz'dan geldik. Oradan metro yoktu mesela. Hazır bir metrodan gelmek varken bir otobüs bir metro ile geldik. Böyle giderse sokakta kalacağız gibime geliyor. Yani Suriye'den bir farkımız kalmayacak gibime geliyor.
Bunun sorumlusu kim sence?
Yani hem başımızdaki kimse, ismini vermeyeyim şimdi. Yani hem dış ülkelerle olan po- polemimiz, sorunlarımız, hem pandemi. Öyle yani.
Abi ekonomi çok kötü ya. Kiralar falan çok yüksek yani. Bir evde ton balığını ekmek banıp yiyoruz. Çok Ha, beş kişi.
Beş kişi kalıyorsun. Ekrem İmamoğlu'nu tanıyor musun?
Tanıyorum, çok seviyorum.
Memnun musun?
Adamın dibidir.
Neden?
Seviyorum kendisini.
Neden işte?
Neden? Çünkü adam çalışıyor. Yani onca engele rağmen hala daha çalışıyor. Metro yaptırdı bir sürü. Yani bize kolaylık imkan sağlıyor. Mesela Kavacık'a hala metro yok. Ondan istiyorum yani. Sayın Başkanım, ben öğrenciyim.
Nerede olduğunu?
İstanbul Medipol Üniversitesi'nde birinci sınıf okuyorum. Ve e, metro istiyorum Kavacık'a doğru o taraflara yani. Çünkü biraz zor oluyor gidiş geliş, trafik falan, otobüs. Teşekkürler eğer mesajımı aldıysan.
Hayatı sevmem. Ben Tayyipçiyim.
Belediye başkanı ama o.
Az.
Niye sevmiyorsun?
Bak yıllardan beri Allah için bak. Allah için ama annenin rahmeti olur. Yaptığı şey Tayyip Erdoğan'ın arkasından konuşuyor. Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu. Tamam olur da o yapabilir. Ama arkasında Tayyip Baba hasta şu anda onu devirmeye çalışıyorlar. Yazık günah. Böyle bir insanlık olur mu? Bak diyorlar dolar yükseldi, euro yükseldi. Yani yazık günah. Neyi anlatıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.
Ya artık millet şey olmuş yani, hırsızlar dememiş, tefeci. Mesela bir araba almış olsan dünya para kazanmak istersin. Kalorici gel. Ben bavul satıyorum. Turist geliyor, yabancı geliyor. Allah için şükrediyoruz. Tayyip Erdoğan olmasa, Allah olmasa yapabilir mi? Annemiz, babamız, kardeş, teyze çocukları. Biz de ne yapıyoruz? Şu abilere, ya fakir insana ne yapıyor? Zina yapıyor karına. Bir adam alıyor başka karısı evleniyor. Ne olacak? Hayat bağlandı. Her şey bağlandı. Fakir fukara insan, bir insan şimdi camiye giderken kumar oynuyor. Alıyor karısını, kızını, rızkını, çoluğunu, çocuğunu. Onu yapacağını bir fakirine yardım et. Daha iyi.
Ölü.
Ölü.
Kime sorsam aç.
Yurt dışı peki Avrupa battı diyorlar. Ne diyorsun buna?
Öyle bir şey yok. Daha yeni geldim.
Rahatsın yani burada.
Ta- yani nasıl desem benim için Türkiye pahalı. Almanya ekonomisiyle geliyorum ama Türkiye benim için daha pahalı.
Türkiye pahalı. Neden?
Neden pahalı? Çünkü ben ben on bir sene önce Türkiye'de yaşıyordum. Yani Türkiye'yi seviyorum. Her zaman geliyorum. Ailem burada yaşıyor ama o zamanlar yaşadığımda işte bir ekmek yetmiş beş kuruş falandı. Gramajı fa- fa- fazlaydı. Şimdi nereye gitsem girdiğim bir dükkandan iki yüz T L'den aşağı çıkmıyorsun. O yüzden yani bence
Ama döviz farkından dolayı rahat etmen lazım.
bana yine pahalı geliyor.
Yine pahalı.
Yani daha ayaküstü iki yüz T L harcadım, neye harcadığımı bilmiyorum. Yani onun şeyi var, neye harcadığımı bilmiyorum. Şimdi sorsan neye iki yüz T L'den gitti? Midyeciye gittim. Kaç? doksan T L'den çıktım.
Peki sen Türkiye'de yaşıyor olsaydın kime oy verirdin?
Eskiden yaşıyordum. Bilmiyorum, politikle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsun. En güzel.
Bilmiyorum yani.